Selamünaleyküm arkadaşlar. iki Mart iki bin yirmi üç Perşembe günündeyiz. Köyümüzde görüldüğü gibi karlar hemen hemen erimiş durumda. Son dört beş gündür köyümüzde hava gece ve gündüz dahil olmak üzere müthiş bir sıcaklık var. Ee, geceleyin bile e, harika bir şekilde karlar erimeye devam etti. Tabi tarlalarda henüz tam bitmiş durumda değil. Mahalle aralarında e, dam kürenen yerlerde ve güneş görmeyen yerlerde halen kar bulunmakta. Fakat genel olarak e, ortalama bir yetmiş bir seksen boyunda olan kar şu an hiç kalmadı diyebilirim. Dağlarda da gördüğünüz gibi e, pek fazla kar görünmüyor. Sadece tipinin doldurduğu dere yataklarında yalnızca kar var. Tabi depremler henüz e, bitmiş değil. Arada bir halen artçılar oluyor. Tabi benim psikolojim bozuldu. Ben hiçbirini hissetmiyorum. E, çünkü zaten her saniye deprem oluyor gibi hissediyorum. Allah bir daha yaşatmasın. Fakat köyde hissedenler oluyor artçıları. Allah bir daha bizi cümlesine cümlemize böyle felaketler yaşatmasın. Amin. Ölmüşlere rahmet, hastalara şifa, ailelerine ve bizlere de sabır versin. Çünkü ateş düştüğü yeri yakmadı bu kez. Hepimizin ciğeri yandı. Binlerce insan. Çok üzüldük. Allah'a dua edip artık e, bu felaketleri yaşamamak için e, görevlerimizi yerine getirmemiz gerekiyor. <coughs> Tabii köyümüzde bazı evlerde e, en son Malatya'da olan beş nokta altılık depremden sonra hasar gören evler oldu. E, duvarlarda çatlağı olanlar oldu. E, fakat Allah'a çok şükür yıkım, can kaybı olmadı. Uzun bir aradır video da çekemiyordum arkadaşlar. Bir önceki videoda belirtmiştim, rahatsızdım. Ee, öksürme ve hapşırma çok olduğu için konuşamıyordum daha doğrusu. O sebepten video çekemiyordum. Tarlalarda da görüldüğü gibi bir kısımları böyle erimiş durumda. Bir kısımlarda halen karlar bulunmakta. Dün gece hava sıcaklığı artı yedi idi. Saat on bir, on bir buçuk civarında. İyice bahar yüzünü göstermeye başladı köyümüzde. <coughs> üç dört gün önce köyün deresi su gelmeye başladı arkadaşlar. Öncesinde su yoktu. Çok fazla değil. Fakat Allah'a şükür su yetişti dere yatağında. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.